E, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bu videoda Monster'ın Semroc S yedi modelinin V dokuz nokta bir nokta bir versiyonunu inceleyeceğiz. E, ben öncesinde açmıştım. E, şöyle göstereceğim. Şurada bir tane kulaklık aldım. Şöyle. Şöyle. Bu Pusat'ın yedi nokta birlik oyuncu kulaklığı. Ee, burada Semroc modeline özel sanırım. Ee, bir tane Shield Premium bir çanta geliyor. Bu çantayı da göstereyim. Onun da açılımını yapacağım. Ee, bir de içeride Semruc'umuz var. Öncelikle kulaklıktan başlayayım. Kulaklığı da öncesinde açmıştım zaten. Ee, özelliklerini çok fazla irdelemeden sadece kutu açılımlarını yapacağım. Ee, şurada şöyle bir e, kulaklığımız var. E, bilgisayara bağladığımız zaman da göstereceğim. Şurada bir tane ses ayarımız var. Şöyle netleyeyim. E, ışık ayarlarını yapabiliyoruz. E, mikrofonu açıp kapatabiliyoruz. Burada da e, bu neymiş? Kulaklığı kapatıyor sanırım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. E, kulaklık bu kadar da başka bir şey yok kulaklığın. Kulaklığı şöyle koyalım. E, çok acemice bir video. O yüzden şimdiden özür diliyorum. E, burada da Monster'ın sırt çantası var. E, ama bu sırt çantası normal Monster'ın e, elyaf sırt çantalarından biri değil. Şöyle açıp hemen geliyorum. Şöyle bir kılıfta geliyor. E, sırt çantası. Hemen açalım. E, Monster'ın Semruc'la ilgili e, videosu en son üç yıl öncesinde çekilmiş. Ben de bu sene iki bin yirmi üç yılının sonunda e, bu videoyu çekmek istedim. E, bu kutusundan da çıkarttık. E, şimdi şurada bir cırt cırtlı bir kısmı var. Onu açacağım. E, ve evet, e, şu şekilde şöyle sert plastikten oluşturulmuş, güçlendirilmiş bir e, sırt çantası. E, güvenlik kilidiyle geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle on yedi inç benim aldığım bilgisayarım. Ee, şurada kilidi var. Burada kilitlerini açıyorum. Bu şekilde açılıyor.
Şöyle boydan boya. İçerisi de bu şekilde. Ee, kaç tane gözü var? Şuralarda iki tane bu S S D'leri koyduğumuz alanlarımız var. Şurada biraz daha e, ince bir yerimiz var. Şurada da bu şarj aleti, işte mouse'dur vesairedir koyduğumuz alanlar. E, onun dışında burası zaten laptopu konumlandırdığımız kısım. Hemen iç tarafında şurada bir yer var. Tabii ben bunu kapattım herhalde. Şöyle. Bu da şöyle yarım, yarıya kadar inebilen bir kısım. Bir de çantanın hemen en arka kısmında şurada bir yerimiz var. Burada, evet, bunu ben sonra koydum. Bu şekilde gözleri var. Çanta olarak da e, bu şekilde. E, sırada da bilgisayarımız var. E, evet, bilgisayarımızın kutusu da bu şekilde. Hemen kutuyu şuradan açacağım. E, Semrook modelinde kutunun dış yüzeyi bu şekilde Semrook yazılarıyla donatılmış. Hemen buradan da diğer kapağını açalım. Evet. Evet, laptop kutumuz da bu şekilde. Şuradan açıyorum. Burada Semrook'umuz var. üç kilo ağırlığındaymış. Şunu alıyorum. Ee, burada daha öncesinde ben açmıştım. Burada işte yapıştırma şeylerimiz var. Beyaz var, siyah var ve yeşil var stikerleri. Ee, burada işte Monster'a hoş geldiniz isimli bir yazı. Ee, burada bir tane garanti belgemiz var. Ee, burada bir tane U S B'miz var. İçi on altı gigabaytlık bir U S B. İçinde sürücülerimiz dahil hepsi e, bu U S B belleğinde bulunuyor. Şöyle küçük bir joystick yapmışlar. Ee, aynı şekilde burada da bir kullanma kılavuzu var. Buralarda bir şey yok. Tabii ben bunları açtım. Burada da adaptörümüz var. Burada bir şarj kablomuz. Adaptörümüz iki yüz seksen wattlık, on dört amper gücünde. Onu da buraya koyuyorum. Ee, şimdi gelelim bilgisayarı açmaya. Bilgisayarı açtıktan sonra da tekrar videoya çekimine devam edeceğim. Ee, şöyle bir kılıfımız var. Bu kılıftan da çekelim. Evet. Ee, Semrook'umuz bu şekilde. Şöyle.
Ee, yeni nesil Semrooc'larda, e, bu şekilde. Benim aldığım S yedi modelinin V dokuz nokta bir nokta bir modeli. Hemen şurada bir güç tuşumuz var. Ona basıyorum. Ee, üç yıl önceki Semrooc'tan bayağı bir değişiklik söz konusu. Evet, bu şekilde açılıyor. Evet, burada beni bir görecek. Evet. Artık parola vesaire yapmıyor. Bu son birkaç senedir var zaten. Ee, Windows Hello ile gö-, e, kamerasıyla direkt yüzümü görerek algılıyor ve açıyor. Ee, benim bilgisayarım bu şekilde. Buradan şeylerini ayarlayabiliyoruz. Klavye görüntüsünü şu şekilde. Ee, turbo fanını arttırabiliyoruz. Şu anda sesi muhtemelen geliyordur. Evet, bu şekilde. Düşük ayarda ve yüksek ayarda çalışabiliyor. Ee, burada Feature Manager programımız var. Evet, hemen kapatalım. Tamam. Ee, bilgisayarımız bu şekilde. Ee, ekran kartı, e, dört bin altmış, R T X dört bin altmış Max diye geçiyor. E, otuz sekiz gigabayt RAM'i var. E, i yedi on üçüncü nesil işlemcisi var. E, onun dışında herhangi başka bir şey yok. Hani illaki vardır da ben çok fazla bilgim yok. Ben sadece yeni nesil Semrooc'ların nasıl gözüktüğünü göstermekle ilgili bir video çektim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.